Harun. Harun hemen. Oğlum.
Başım sağ olsun Füsun Hanım. Evlat acısı zordur. Allah sabır versin.
Nasıl olmuş?
Elinde silah varmış. İntihar diyorlar. Kalbinden vurmuş kendini.
Olayı çözdük hanımım.
İntihar.
Ha.
Kim haber etti sana?
Yaren kızım. Karısı olduğu için hemen onu aramışlar. O da beni arayıp feryat figan ağlayınca ben de hemen buraya geldim.
Eksik olma.
Ne demek Füsun Hanım? Biz aile sayılırız. Harun bana da evlat olmuştu. Tekrar başım sağ olsun.
Başınız sağ olsun.
Sağ ol komutan. Müsaade varsa oğlumu son gecesinde evime götürmek isterim.
İnceleme tamamlansın, savcılığın izniyle teslim alırsınız.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.